Merhaba sevgili izleyicilerim. Bu Adana sıcağında yine sizlerle beraberiz. Tabii ki bir bayram tatili geçirdik. Okullar tatil oldu. Artık Adana yavaş yavaş boşalıyor. Yani bir kısmı denize gidiyor, bir kısmı yaylalara gidiyor. İşte Adana'da çalışanlar kalıyor ama biz yine sizlerle beraberiz. Stüdyomuz yenilendi, yeni cihazlarımız geldi. Hiçbir eksiğimiz yok. Sizden gelen soruları tabii ki konuklarımıza ileteceğiz. Müthiş bir reaksiyon var. Müthiş bir ilgi alaka var. Sizlere teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Biz de boş durmuyoruz tabii ki. Yani Doğu Akdeniz'deki olaylar, işte F-35, S-400 ve işte Kuzey Irak gibi konuları veya İstanbul seçimini sizlerle görüşeceğiz. Yine sorular bekliyorum. Gelsin sorular. Biz bütün sorulara cevap vermeye veya cevap bulmaya çalışacağız. Görüşmek üzere.